Yemin ederim açlıktan bayağı iyi yiyeceğim.
Allah'ım açıl ya.
Ya Rabbi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hadi ama.
<laughs> Kız vallahi öldüm.
Anne bıçak değil, diğerinle yap. Diğeriyle yap. Anne diye he onunla yap.
Bununla.
He.
Baba koydu
Anne Allah rahmet eylesin, telefon kapanacak.
Hı. Kapansın ya. Çilingirci de cevap vermedi.
Anne son gol 117 tane o bir jetonluklardan attı. Anne Güven 100 tane o bir jetonluklardan attı.
Teşekkür ederiz kızlar. Kızlar teşekkür ederim kızlar.
Mami hala üçü bize mi uğraşıyorsun?
Ya ben Kadir'i bir arayayım.
Mami hakkımı helal etmiyorum.
Tamam dur çilingirci gelsin. Kızlar açılmıyor vallahi. Demişler şarja tak al tak. Teşekkür ederiz kızlar. Kurban verene kesenize bereket. Allah razı olsun. Tut yemek de yapmadık. Bak buradan alıyor.
Mami tekmeyle kır işte şunu, cimri olma. Ya mami, mami, mami. Mama. Mama cimri olma, kır şunu ya.
Bak bak demiş ince uçlu tornavidayla aç. Dur dur.
Hakikaten anne ince uçlu tornavidayla olur ya.
Tornavidamız nerede vardı? Tornavida nerede var? Son kez bir deneyeceğim. Olmadı kıracağım. Tornavida nerede vardı evde? Son kez deneyeceğim.
Mami, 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 mami.
Olmadı mı kıracağım vallahi camı.
Ya şey mutfağın o alt dolabında var ya. Şeyin o fırının altında.
Fırının altında tamam. Tamam.
Ya da lavaboda, banyoda.
Tamam.
Anne Sıla konfeti attı.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Nasıl Maya?
Yapma.
Allah'ım.
Başka çare yok.
Dur, Maya orada.
Mama çıkamayız bak. Bak çıkamayız.
Son kez deneyeceğim. Açıldı açılmadı çekiçle kıracağım. Bu nasıl?
Bak halılar burada.
Anne Züleyha konfeti attı.
Teşekkür ederim kızlar ya. Kurban verene.
Adam çok biliyor ya.
Çekil hele, çekilme ayağıyla oradan. Çek!
Korkuyorum anne ben.
Ben de korkuyorum, yapamayacağım galiba.
Anne kırma. Mami korkuyorum mami.
Anne yok, çekişle yapma. Anne çekişin arkasıyla açmayı dene.
Mami yapma mami.
Ah! Ay dur. Hira dili nerede dili?
Dil burada aşağıda.
Nerede aşağıda tam?
Burada. Aşağı. Mami please. Stop please.
Allah'ım sen var ya. Bütün gecemizi mahvettin, bütün günümü gecemi. Bütün zamanımı boşuna harcattın.
Ben yarın okula gitmiyorum. Bana ne ya? Tüm zamanım çöpe gitti.
Ye babam ye ye ye. Ye babam ye ye ye. Ye babam ye ye ye.
Aha açıldı dur. Açılacak. Açılacak. Yok anam bu nasıl bir şey? Bu nasıl no?
Mommy help. Help please mommy mommy mommy. Zeytin bak zeytin alayım mı?
Aa, bu kapıya 2-3 milyar para gider şimdi. Abi de kapı masrafı çıktı bana. Çekil hele oradan. Vallahi korkuyorum.
Anne ben kulağımı kapatırım. Ben telefon bırak. Ban yersin, ban yersin. Ban yersin.
Yapıştır.
Ban yersin, ban yersin. Anne bak ban yersin ha. Yayını kapat öyle yap ha.
Ben bir çilingirciyi arayayım. Hadi dur. Hira'yla sohbet edin. Hoparlörü aç, burada dursun. Abi acelem var Esra, yayındayım Hira balkonda. Aşkım.
O da duysun. Hira balkonda halini görüyorsunuz. Esra şey,
Abla anne nerede?
Sanırım çilingirci çağıracak. Hira.
Ha.
Maya'nın bence lavabosu gelmiş.
Nereye sıçacak?
Oraya işte bir yere yapsın. Bir kapıyı açarsak.
Zekalı gibi ilkten açsaydım mal olmasaydın. Şimdi içeride yemek zıkkımlanıyordu.
Kırmışsın, hayvan gibi yapmışsın.
Çilingirci yok. Cevap vermiyor. Ben de bilmiyorum.
Ya çilingirci çağırsana mami.
Anne camı kırma, ban yersin. Anne ben gidiyorum.
Çekil oradan. Ay, cesaret edemiyorum.
Anne! Ban yersin. Kulağımı kapattım.
Sen ne yapıyorsun?
Mami açılmıyor.
Çekici ver, çekici. Çekici ver. Al işte, mutlu oldunuz mu? Başıma her gün bir olay getirin sen yap diye. Evin haline bak işte. İşte eve bak. Şimdi evin haline bak.
Mami, mami Maya'yı vereyim mi?
Hı hı. Ver Maya'yı ver. Mecbur kırdım kızlar, ne yapayım, ver Maya'yı ver.
Maya korkuyor, gelmek istemiyor. Maya be gelmiyor.
Ver Maya'yı, yavaş ayağınızı kesmeyesiniz. Gel Maya, gel kuzum gel. Gel merdivene çık, gel kucağıma gel. Dur bekle, ayağını kesmeyesin. Terlik var mı ayağında?
Var var.
Bekle.
Mama şu alttakini al. Altta bak bir tane var.
Ne bu evde olaylar biter. Ne sıkıntılar biter siz böyle yaptığınız sürece.
Bak şu. Ne yaptım? Getire bakmak için girdiğim için neden?
Bir sürü masraf çıkardılar bana, görüyorsunuz.
Bana.
Gel çık gel. Gel. Aç merdiveni aç.
Selamünaleyküm.
Gel. Buraya dikkat et. Burada bir cam var, gitmedi o. Burada da var bir tane.
Nasıl geçeceğim?
Gel kucağıma gel. Gel.
Umursamadım bak.
Ya gel.
Nasıl çıkıyor?
Gir, gir. Gir.
<laughs> Geçemem.
Ya gelsene. Hira elin kesilir, gel.
Mami geçemiyorum.
Kız gelsene kucağıma.
Gideceğim vallahi.
Ayağını getir. Koy ayağını bir tanesini buraya, hadi gel.
Mami olmaz.
Kız gelsene kucağıma.
Olmaz diyorum.
Kız gel kucağıma.
Olmaz olmaz.
Niye olmuyor? Niye olmuyormuş?
Tutamazsın.
Tutarım. Saçmalama gel kız, nasıl tutmuyorum, gel buraya.
Ya nasıl geçeceğim küçücük yerden?
Kızım neresi küçücük, ben bile sık çıkarım oradan, gel. Hadi gel bak zaman kayboluyor. Bak hala buralar hepsi cam oldu, gel.
Bak geçemem.
Kız gel, ben seni tutacağım. Bir ayağını buraya, bir ayağını buraya atsana, otursana burada. Ama işte burada bir cam var. Dur bekle. Dur bekle. Vay başıma gelenler. Vay başıma gelenler. Her gün bir olayın içindeyim vay.
Çıkıyorum Mami.
Tamam gel, zaten o görünmüyor. Gel o batmaz gel. Bir ayağını birini buraya gel. Yavaş, burada cam var. Buraya dikkat et. Gel. Hadi. Yavaş.
<laughs> Evet, sonunda evdeyim. Balkon daha güzeldi. Gene balkona gitmek istiyorum. Gene balkona gitmek istiyorum.
He, süpürgeyi bana getir gel.
Balkon istiyorum.
Süpürgeyi getir.
Balkon daha güzeldi ya.
Gel tut Hira, elim mi kırıldı?
Hadi tavuk dünyası.
Kız tavuk dünyası yapmıyorum. Yemek geç oldu. Gel bak tansiyonum çıktı zaten.
Ben yarın okula gitmiyorum. Tüm zamanımı çöpe attınız. Anne.
Hı.
F. Arles altın yağmuru yaptı. Arttı.
Ya kim?
F. Arles.
Farles, teşekkür ederim Farles.
F. Arles ya. Anne bir tane daha attı.
Farles, Farles, Farles çok teşekkür ederim Farles. Kız anam kapı masrafı çıktı. Bari hediye atın, kapı masrafı çıksın. Bugün nedir başıma gelen ya? Farles teşekkür ederim Farles.
Kapı masrafı çıktı valla. Bir sürü.
Anne.
Ah Hira ah ah her şey.
Maskoe şey attı, konfeti.
Moskowa'ya teşekkür ederim. Farlek teşekkür ederim ya.
Mami.
Ya dur geliyorum, bunları mutfağa bırakıp geliyorum.
Cimri. Ben telefonu buraya bırakıyorum.
Geliyorum geliyorum.
Ben telefonu buraya bırakıyorum.